Sizlerle birlikte ve kuzenim Ali Berke ile birlikte abi kardeş videosu çekiyoruz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Aşağı ineyim bari. Abi ne yapıyorsun?
Televizyon izliyorum.
Üf, ben acıktım.
Tamam, gel yemek yiyelim.
Hı, televizyonu kapat.
Sen kapatsana kızım. Ay kardeşim.
Abi niye bizim... Ha varmış tamam.
Ne istersin? Ben pizza yiyeceğim.
Ya sabah sabah pizza yenir mi abi ya?
Ben pizza seviyorum.
Ben süt alacağım. Aa gelme ya. Abi süt alamıyorum. Ne?
Ben
Abi ya sabah sabah pizza yenir mi hiç?
yeni. Sana da vereyim ha.
Hayır ya ben istemiyorum.
Verdim yine de.
Ben bunu geri dolaba koyuyorum. Boş ver ne olacak?
Tamam.
Aa.
Hadi hazırlan, okula gideceksin daha.
Aa okula gidecektik, geç kaldık.
Koş koş. Ay.
Abi ben üstümü giymedim daha.
Hadi ya kardeşim.
Ben hemen üstümü giyip geliyorum.
Hadi kardeşim.
Hemen hemen üstümü giymem gerek. Hatta burada değişeyim hemen beş dakika.
İptal ediyorum.
Abi geliyorum. Bekle. Aa. Anahtarın var değil mi? Kapıları kilitledim.
Tamam.
Hadi abi arabanı çıkar. Bu kim ya? Üf, abi ya.
Bundan gideceğiz bugün.
Üf, abi ya bu ne?
Çok güzel işte.
Neyse hadi gidelim bari.
Hadi gidelim. Hadi görüşürüz kardeşim.
Hadi bay bay abi. Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Ben de seni okulda uğurlayayım be.
Üf, abi ya ben çocuk değilim.
Hadi görüşürüz.
Bir dakika hemen defterlerimi alayım da. Hmm. Tamam. Ah ne oldu be? Hı, kitaplarımı da alayım. Gidelim. Hı, öğretmen daha gelmemiş. Bu ne ya? Tahtaya şekil şekil şeyler yazıyorlar. Neyse ben oturayım bari. Öğretmenimi bekliyorum.
Çocuklar.
Ah öğretmen geldi, ayağa kalkayım. Kimse yok mu ya? Bugün gelmedim. Okul tatil falan mı?
Çocuklar. Mina.
Efendim hocam. Öğretmenim kimse gelmemiş okula.
Sana. Tamam, şimdi sana soru çözdüreceğim.
Niye geldim ki ben bugün? Öğretmenim bugün sanki tiyatro mu ne vardı?
Evet, biraz sonra gideceğiz.
Öğretmenim niye kimse gelmemiş? Oturabilir miyim?
Hayır.
Tamam.
Çöz bunu.
Hocam biri geldi. Ben mi çözeceğim? Hocam bu ne ya? Çok kolay.
Yerine otur çocuğum sen de.
İki, dört. Doğru mu hocam?
Doğru, yerine geçebilirsin.
Hocam biraz hocam biraz zor sorun. Bu ne ya?
Tamam ha.
Neyse ben biraz kitaptan çalışayım.
Evet.
Bu ne hocam?
Sen bilmezsin canım.
Kitapta değil. Bu da değil. Bu kitapta değil. Bu matematik değil. Bu da değil. Ha buymuş ya. Hocam soracakmış.
Bunu yap.
Oh my god. Öf, iyi tamam hocam yapıyorum.
Hadi. Mina yap bakayım.
Ben mi hocam?
Evet.
Hmm, biraz düşüneyim. Buldum. İnşallah doğrudur. Amin. Doğru mu hocam? Doğru mu?
Doğru. Geç.
Aferin, teşekkürler.
Kızım sen neden öğretmenine aferin dedin?
Hocam ben kendime dedim.
Tamam hadi görüşürüz. Şimdi çocuklar teneffüs çalacak biraz sonra. Dırırın, dırırın.
Ah zil çaldı, ben hemen kantine koşuyorum. Param var mı?
Yani ne olabilir?
Kantinci abi de yok ki. Şuradan bir tane elma alayım, boş ver. Bir de cips alayım. Bitti elmam. Hemen aşağı ineyim.
Dırırın.
Zil çalmış, hemen sınıfa girelim. Aha öğretmen gelmiş ya. Hocam.
Çocuklar hani bugünlük tiyatro vardı ya, tiyatroya gideceğiz. Şimdi arkama geçin ve sıra olun.
Tamam hocam. Kitaplarımızı bırakalım mı? Çantalarımızı.
Evet. Gel şimdi.
Ay akşam olmuş ya.
Yiyecekler alacaklar alsın kantinden.
Tamam hocam bekleyin, hemen gidip alıyorum.
Hızlı.
Hmm, cips mi alsam? Mısır da yok ki ya. Üf.
Çok hızlı. Hadi ben gittim çocuklar.
Hocam, hocam bir dakika. Daha neyse daha bir sürü vaktim var. Ah biraz hatta boş ver ya, gideyim. Ya. Ay hemen gideyim. Ah gelmiş.
Tiyatro başlayacak.
Hmm, nereye otursam ki, en üst her zaman en iyisidir. Hatta şu arkadaşımın yanına oturayım. Merhaba. Ay üf, ben buraya oturmayacağım. Ben en üst oturacağım. Hatta en öne oturacağım. Hatta neyse ya, üf, boş ver. Hadi ya başlasın artık.
Başladı. Dı dı dı.
Oho çok güzel.
Çok güzel. Dınırın. Bitti.
Bu kadar mıydı ya? Ne? Şimşek mi çaktı?
Neyse ben hemen eve gideyim. Abim gelmesini bekleyeyim. Uy, bu ne ya? Okulun önünde bir sürü kişi var. Neyse ben abimi bekleyeyim bari. Öf ya.
Sen biraz şey sınıfa geç, sınıfa geç.
Abim nerede kaldı? Öf ya. Hmm.
Düt düt.
Aa, abim gelmiş. Oh be şükür. Abi bir saattir seni bekliyorum. Neredesin?
Biraz gecikmiştim de işim olduğu için.
Cips mi yiyeyim bari?
Ee,
Abi cips ister misin?
yok. Sen ye, o zararlı.
Susadım.
Hadi görüşürüz. Ay. Hadi gidelim.
Abi aşağı attım. Bir şey olur mu şişeme?
Bir şey olmaz, hadi kaç.
Öf, abi hadi ya.
Tamam, eve gidiyoruz.
Hadi abi ya.
Tamam.
Hadi abi koş. Gidelim gidelim.
Tamam.
Abi gelsene, kapıyı aç.
Kapıyı açayım hemen.
Abi hadi.
Tamam. Açık kapı zaten.
Anahtar sokmayı bile şey yapamıyorum. Ben hemen üstümü değişeceğim.
Tamam.
Uy, hatta yok.
Ben böyle duruyorum.
Üf, abi hemen akşam yemeği yemeliyim ben. Çok acıktım.
Tamam.
Geliyorum abi.
Ben dolabı geri kapatayım. Kardeşim sen de yemek alsana.
Üf, abim beni bekliyor, hemen ineyim. Ben de akşam pizza yiyeceğim. Abi ne yiyorsun? Ha, bana da yapmışsın.
Tavuk.
Teşekkürler.
Hadi gidelim. Ay. Hadi ben yedim.
Abi ben toplamayacağım bu sefer. Sen toplayacaksın.
Ya böyle kalsın, sabah toplarız.
Abi niye? Bozulur ha.
Ben gidiyorum.
Abi ellerini yıkar insan.
Ya zaten yağlı değildi. Hadi görüşürüz kardeşim.
Abi ne kadar pissin ya. Abi yukarıda uyusana. Neyse ben ellerimi yıkayayım. Hadi gidiyorum ben de yukarıya. Basayım. Üf, dakikada bir üst değişiyorum ya. Gene üstümü değişeceğim işte. Üf, hemen üstümü değiştireyim.
Çektiğinde falan söyle. Çekiyor mu?
Piş, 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 piş. Üf ya uyku tutmadı. Biraz telefonumu alayım da telefona bakayım.
Ay ben de gece su içeyim biraz. Ay.
Ay ışıkları da açık bırakmış abim. Kapatayım da uyudum zaten. Ana! Ay ben de...
He, sen ne yapıyorsun burada?
Ay hemen yatağıma girmem gerek. Kupiş, kupiş. Görmez inşallah beni. Nerede?
Hı, yatıyormuş. Hadi, hadi ben de gideyim. Hı. Of. Oh. Çok rahat.
Hemen kalkayım. İnşallah abim.
Alt katta odunluk varmış.
Bu sesler nereden geliyor be?
Ay.
Hemen aşağı kata inmem gerek. Bu ne ya? Aşağı katta ne var öyle?
He? Orada birini mi gördüm ben?
Abim rüya gördü, rüya gördü. Uyumam gerek.
Ay yatıyormuş ya.
Üf ya.
He, seni gördüm gene. Üç katçı. Gördüm seni.
Aa.
Ya.
Hemen ışıkları açalım.
Yine. Kardeşim.
Efendim abi.
Hadi gel yemek. Okula gideceksin daha.
Öf. Çörek yiyeceğim.
Ya of, ne alaka çörek.
Ay, çörek diyorum, pankek işte. Neyse ne.
Hmm. Hadi ben yedim, ben seni arabada bekliyorum.
Abi üstün. Daha dolabın kapağını bile kapatmamışsın ya.
Tamam unutmuşum, hadi görüşürüz.
Aman beş dakika şurada üstümdeysem ne olur. Bu ne ya?
Hadi. Düt düt.
Ne? Ay.
Düt.
Üf, abi bekle.
Kardeşim.
Geliyorum. Geldim abi. Bekle ya.
Hadi be, farlar açıldı.
Abi bekleyecek misin bugün beni?
Of ya, ne bekletmemiş.
Hadi gidelim çabuk.
Hadi.
Üstüm değişmezsem gidemem, oldu mu?
Hadi görüşürüz.
Çok yakın okulumda yürüyerek de gidip gelirim ben. Akşamleyin sen beni al, ben bisikletle giderim.
Hayır.
Abi ya, hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Aa, müdür gelmiş.
Çocuklar bugünlük okul tatil.
Ne? Bu yüzden mi kimse gelmemiş?
Evet.
Hı, tamam. Üf. İyi bari ben de yürüyerek gideyim, abim yok. Yürüyerek mi gitsem acaba abim gelir mi?
Aa, dü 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 dü.
Aa, şu abimin arabası değil mi? Abi abi.
Bekle beni.
Heh.
Abi bugün okul yokmuş. Niye söylemedim? Boş yere hazırlandık.
Ben de bilmiyordum. Hadi gel şuradan biraz kafede şey içelim.
Abi öğrenci kıyafetlerimle mi ya?
Evet.
Neyse bir dakika bekle. Starbucks bura ama.
Bir şey olmaz.
Starbucks.
Ya öf.
Ben girmiyorum buraya. Hadi bay bay.
Görüşürüz. Gel. Hadi kardeşim.
Abi beni bekle. Evet, git şimdi.
Beni bekle kardeşim, ben şuradan para çekeceğim.
Abi ben çekeyim mi parayı lütfen lütfen.
Ya sen daha küçüksün ya. Nereden bileceğim benim numaramı falan.
Abi para geliyor ya, parayı ben alacağım.
Tamam.
Kartını koy.
Ya ya koyuyorum. Koydum. Para çekelim.
Geldi mi?
Zenginiz kardeşim.
Aynen abi.
Zengin zengin paraları çektim zengin.
Hadi gidelim.
Hadi gel. Bugün seni kafeye götüreyim mi şuradaki?
He abi bak burada bir kafe var. Bura.
İşte.
Brox dinler.
Tamam şurayı hemen park edeyim dur.
Abi benim öyle mi park etseydim? Abi ben böyle öğrenci kıyafetleriyle geldim ama.
Ya bir şey olmaz.
Ç- çalışan yok mu?
Paraları.
Abi ben buraya oturuyorum.
Tamam.
Seni bekleyeceğim.
Ben de alayım geleyim.
Hı hı.
Tamam. Ee. Nım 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 nım.
Hadi abi gidelim artık.
Evet. Hızlı hızlı. Gidelim.
Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim.
Abi hadi yukarı çıkalım. Oturup biraz televizyon izleyelim.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.